Birinci soru. on iki bölü bir virgül beş artı sıfır virgül beş. Bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Yan yana toplama işlemi verilmiş. Biz bu yan yana toplama işlemini alt alta yazalım. bir virgül beş artı sıfır virgül beş. Ondalık sayılarda toplama işlemi yapıyoruz. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. Sanki arada virgül yokmuş gibi toplama yapıyorum sadece. Basit. bir sıfır daha bir, bir de elde var iki. Şimdi virgülü tam araya indiriyorum. iki virgül sıfır oluyor. Bunu nasıl düşünüyorduk? iki T L sıfır kuruş gibi düşünüyorduk. Bu yüzden sıfır kuruş okunmaz değil mi? Bu tarafta olursa sıfır okunmaz. Bu yüzden burası iki oldu. Eşittir diyorum. Çizgimi çekiyorum. bir virgül beş ile sıfır virgül beşi topladığımda biraz önce iki bulmuştum. Hemen yazıyorum. Üst tarafta zaten on iki vardı. Bu değişmiyor. on iki bölü iki cevabımız kaç olur?
Altı.
on ikiyi ikiye böldüm.
Altı.
altı. İkinci soru. beş virgül dört artı sıfır virgül altı bölü üç. İşleminin sonucu kaçtır? Bunda da toplama işlemi üstte. Toplamayı, üstteki toplamayı alt alta yazalım. beş virgül dört sıfır virgül altı toplarsak yine virgül yokmuş gibi düşünüyoruz. dört altı daha on, onun sıfırı elde var bir. beş sıfır daha beş, bir de elde var altı. altı virgül, virgül de indirdim sıfır. Yandaki sıfırı görmezden geliyorduk. Cevabımız altı oluyor üst taraf için. Çizgimizi çekiyoruz. Üst tarafa sonucu ne bulduk? altı yazıyoruz. Alt tarafta da zaten üçümüz var. altıyı üçe böldüm.
İki.
Sonucumuz iki. Evet, üçüncü soru. on altı bölü iki virgül beş artı bir virgül beş. Burada da yine aynı şekilde altta bu kez toplamamız. Ne yapacağız? Alt alta yazalım daha rahat toplayabilmek için. iki virgül beş artı bir virgül beş. Virgül yokmuş gibi toplayalım. beş beş daha onun sıfırı elde var. bir. iki bir daha üç, bir de elde var dört. Aradaki virgülü de koyuyorum. dört virgül sıfır.
Virgülden sonraki sıfırın bir önemi yoktu, okumuyoruz. Toplam dört oluyor. Eşittir diyorum. Çizgiyi çekiyorum. Üst tarafta zaten on altı vardı. Bu değişmiyor. Yazılıyor. Alt tarafta iki virgül beş ile bir virgül beşi toplayınca ne bulduk?
Dört.
dört bulmuştuk. Aynen dördü de alta yazıyorum. on altı bölü dört cevabım dört olacak.
Dört.
Bu aradaki bölme niyetine de kullanılıyordu. Bu yüzden direkt bölüyorum ve cevabı buluyorum. Dördüncü soru. altı virgül sekiz eksi sıfır virgül sekiz bölü iki. Burada üstte bu kez çıkarma var. Toplamada çıkarmada aynı şekilde alt alta yazıyoruz. altı virgül sekizden sıfır virgül sekizi çıkarıyoruz. Virgül yokmuş gibi. sekizden sekiz çıktı sıfır. altıdan sıfır çıktı altı. Aradaki virgülü de indirdim. altı virgül sıfır. Sondaki virgülden sonraki sıfırı görmüyorum. altı oluyor. Üst taraf altı olarak bulduk. Alt tarafta da iki var. altı bölü iki cevabımız üç oluyor. Beşinci soru. beş çarpı bir virgül dört artı sıfır virgül altı işleminin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle işlem önceliğimiz parantezin içindekini bulmaktır. Parantezin içindeki toplama işlemini alt alta yapalım. bir virgül dört sıfır virgül altı toplarsak virgül yokmuş gibi. altı ile dördü topladım on. onun sıfırı elde var bir. bir sıfır daha bir. Bir de elde var iki. Virgül de tam aşağıya. iki virgül sıfır ne demekti? iki demekti. Demek ki parantezin içi ikiye eşitmiş. O zaman ne oluyor? Burada beş var. beş çarpı parantezin içi de iki oldu artık. beş kere iki on. Bizim cevabımız on olacak. Altıncı soru. iki çarpı sıfır virgül altı artı altı çarpı sıfır virgül üç kaçtır? Şimdi toplayalım. Aradakini toplayacağız ama öncelikle çarpma işlemlerini yapacağız. Sağdaki ve soldaki. Soldan başlayalım. iki çarpı sıfır virgül altı. Nasıl çarparız? sıfır virgül altı ile ikiyi çarpacağız. Arada virgül yokmuş gibi düşünelim önce. altı kere iki on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki ile sıfırı çarptım sıfır. Bir de elde var bir. Aradaki virgülü de yine aşağıya indiriyorum. bir virgül ikiymiş.
Sonra sağ taraftaki çarpmayı yapalım. sıfır virgül üç ile de altıyı çarpalım. Virgül yokmuş gibi. altı kere üç on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. altı ile sıfırı çarptım sıfır. Bir de elde var bir. Aradaki virgülü yine aynı şekilde aşağıya indirdim. Burası da bir virgül sekiz. Arada da artı var. bir virgül iki ile bir virgül sekizi toplarsak kaç olur? Bunları da alt alta yine toplarsak daha rahat cevaba ulaşırız. Virgül yokmuş gibi toplayalım. sekiz iki daha on. onun sıfırı elde var bir. bir bir daha iki, bir de elde var üç. Aradaki virgülü de aşağıya indirdim. üç virgül sıfır üçe eşittir. Cevabımız üç. Yedinci soru. beş eksi sıfır virgül beş işleminin sonucu kaçtır? Buraya şıklar da yazacağım bu kez. A bir virgül sekiz, B iki virgül yedi, C üç virgül altı, D dört virgül beş, E beş virgül dört. Bunlardan hangisi bakalım? Göreceğiz. Şimdi buradaki beşten sıfır virgül beşi çıkartacağız. beş sabit zaten, değişmez. beş eksi sıfır virgül beş kesir olarak yazılırsa ne olur?
beş virgül on.
Nasıl buluyorduk bunu? Sıfırla virgülü kapatıyorduk. Kesir çizgisini çektim. Sıfırla virgülü kapattım. Sayımız beş. beşi yukarı yazıyordum. Şimdi altta görünmeyen bir var. beş bölü bir. Yanına kaç tane sıfır gelecek bu birin? Onu nasıl anlıyorduk? Virgülden sonra kaç tane sayı var? Bir tane sayı olduğu için bir sıfır gelecek. Yani sıfır virgül beş kesir olarak beş bölü onmuş. beş bölü onu yazdım. Şimdi bu kaça eşittir?
dört bölü beş.
Bunu bulacağız.
Ben D diyorum hocam.
on ile beşi çarptım. elli. Eksi beş. elli eksi beş kaçtır? kırk beş. Üste yazdım kırk beşi. Alt tarafta da zaten on var. Sabit. kırk beş bölü on. Şıklara baktım. kırk beş bölü onun ondalık çevrilmiş hali hangisidir? dört virgül beş D seçeneğinde var. Sekizinci soru.
üç artı sıfır virgül dört işleminin sonucu kaçtır? Yine şıkları da yazalım bunda. A seçeneği sıfır virgül sekiz, B seçeneği bir virgül yedi, C seçeneği üç virgül dört, D seçeneği dört virgül iki, E seçeneği de beş virgül sekiz. Evet, burada üç zaten sabit. üçü direkt aşağıya yazdım. Artı sıfır virgül dördü kesir halini bulacağım. sıfır virgül dört kesirlerde neye eşittir? Evet. Kesir çizgimi çektim. sıfır ve virgülü kapattığımda sayım kaç? dört. dördü üste yazdım. Altında gizli bir var. Şimdi kaç tane sıfır yazacağım? Virgülden sonra bir tane sayı olduğu için bir tane sıfır yazacağım. dört bölü on. üç artı dört bölü on. Burada kısa yol neydi? on ile üçü çarpıyorum. on kere üç otuz artı üstte de dört var. otuz dört. Üst tarafa otuz dört yazdım. Bölü alt tarafta da zaten on belli. otuz dört bölü on. Bunun da şıklara baktığımda virgüllü veriliyor. Ondalık hali nedir? üç virgül dört. Cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu sorumuz şekil gösterimi ile alakalı. Burada bir tablomuz var. Bunun kaçlık tablo olduğunu bileceğiz öncelikle. Bunu kısa yoldan bilmenin yolu şu. Üst tarafta sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var üst tarafta. Bir de sol taraftakileri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üstte on, yanda on. on çarpı on, yüz. Burada yüz tane kutucuk varmış. Böyle bir şey gördüğümüzde hemen kesir çizgisi çekeceğiz. Evet, sonra böyle bir şey gördüğümüzde kesirli bir şey olacağını biliyormuşuz, tamam mı? Çizgimizi çektik. Alt taraf tamamı neyse onu yazıyorduk kesirlerdeki gibi. Alt tarafta yüz, paydaya yüz yazdım. Üst tarafa kaç tanesi boyanmışsa onu yazacağız değil mi? Bu kadar. Kaç tanesi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört.
Pardon.
kırk dört tane üste yazdım. Bunu saymanın kısa yolu da şu.
On.
on tane burada var. on tane daha burada yirmi. on daha otuz. on daha kırk.
Fazlalıkta dört tane kırk dört. Şimdi kırk dört bölü yüz. Şıklarda virgüllü bir şey var. Virgüllü olarak bu sayı hangisine eşittir? A seçeneği sıfır virgül on beş mi? B seçeneği sıfır virgül yirmi sekiz mi? C seçeneği sıfır virgül otuz dört mü? D seçeneği sıfır virgül kırk dört mü? E seçeneği sıfır virgül altmış beş mi? Hangisi?
D.
D seçeneği sıfır virgül kırk dört. Bu sıfır virgül kırk dört olarak ondalık şekilde yazılır. Böyle bir soru gelebilir. Daha önceki yıllarda da gelmişti. Evet, onuncu ve son soru. Yine bir şekil gösterimi var. Bu kaç parçaya ayrılmış? Hemen böyle bir şey gördüğümüzde kesir çizgimizi çektik. Kaç parçaya ayrılmış saydığımızda yirmi. Payda kısmına yirmi yazıyorum. Üst tarafa ne yazacaktım? Boyalı kısmı, yani taralı kısmı. Kaç tane sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üstte de yedi yazdım. yedi bölü yirmi. Şimdi şıkları yazalım kenara. A sıfır virgül on beş, B sıfır virgül yedi, C sıfır virgül otuz beş, D sıfır virgül kırk iki, E sıfır virgül yetmiş sekiz. Hangisi?
B.
Evet, hemen atlamayalım işte öyle. Şimdi alt tarafa baktım. yirmi. Ondalık kes, ondalık sayı değil mi şıklar? Ondalık, virgüllü. Bunun virgüllü olması için paydanın on, yüz gibi bir şey olması lazım. Payda on mu yüz mü? İkisi de değil. O zaman ikiye böldüğümde on oluyor ama üst taraftaki yedi ikiye bölünmediği için o zaman yüze tamamlayalım. yirminin yüz olması için kaçla çarpmamız lazım, genişletmemiz lazım? beş ile. Bu kesri genişletme diye bir konu görmüştük hatırlarsanız. Bunu kullanalım. Genişletelim. Üstteki ile ve alttaki ile çarp. yedi kere beş otuz beş bölü beş kere yirmi yüz. otuz beş bölü yüz. Bu da sıfır virgül otuz beş demektir. Doğru cevap C seçeneği. Dikkat.